Invisalign nedir? Telsiz ortodontik tedavi nedir? Çapraşık diş problemi ya da bir diğer ifadeyle eğri dizilime sahip olan dişlerin düzeltilmesi amacıyla üretilen aparatlardır. Konvansiyonel olarak devam ettirilen diş teli uygulamalarına alternatif olarak üretilen Invisalign, şeffaf yapısı, kişiye özel olarak tasarlanan modelleriyle son yıllarda popüler şekilde kullanılmaya başlanan tıbbi aparatlar olarak bilinmektedir. Invisalign tedavisi için kullanılan materyallerde zararlı bisfenol A maddesi bulunmayan plastikler kullanılır. Metal tellere, metal braketlere ve seramik braketlere göre çok daha konforludur. Hastanın istediği gülümsemeye kavuşabilmesi için kolay fakat disiplin gerektiren bir çözüm sunar. Bu tedaviye başlamadan önce tedavi sonrasında nasıl bir sonuç elde etmek istendiği konusunda net olunmalı ve diş hekimiyle ayrıntılı olarak konuşulmalıdır. Bu tedavi genç ya da yaşlı herkes için uygundur. Dişlerin arasındaki boşlukları kapatmak, diş sıkma, dişlerin tam olarak kapanmaması ve diş dizilimindeki çapraşıklıkları düzeltmek için kullanılabilir. Elbette tedavinin hastaya uygun olup olmadığını belirleyecek olan kişi diş hekimidir. Bu muayenede beklentiler detaylı olarak anlatılmalı ve uygun tedavi beraber seçilmelidir. İleri derecede çapraşıklıklar plak tedavisi ile çözüme kavuşmayabilir. Detaylı analizler planlamanın en temelidir. Tedavi yönteminin hastanın durumuna uygun olduğuna karar verildiğinde sürece dair planlama yapabilmek için muayene, röntgen analizi ve ağzın yapısını ayrıntısıyla ortaya koyan 3D modelleme yapılır. Hastanın durumu netlik kazanmaya başladıkça dişlerin düzenlenmesi için ne kadar süreyle şeffaf plakların takılacağı aşağı yukarı belli olur. Onay aşamasından sonraki aşamada dişlere özel üretilmiş plaklar kliniğe gelir. Tamamen hastaya göre özelleştirilmiş şeffaf plakların uygulanması çok kolaydır. İlk kez uygulanırken diş hekimi gözetiminde gerçekleştirilir. Fakat sonrasında hasta kolayca kendi başına takıp çıkarabilir, kullanabilir. Yemek yemek ve ağız bakımı yapmak dışında her an kullanılması gereken Invisalign diş tellerinin en büyük kolaylığı kolayca çıkarılıp takılabilmesidir. Diş hekimiyle birlikte yapılan planlamaya göre tedavi sürecinin nasıl ilerleyeceği belirlenir. Süreç boyunca birkaç farklı şeffaf plak kullanmak gerekecektir. Kullanılacak plak sayısı vakadan vakaya farklılık göstermektedir. Bunların her biri yaklaşık olarak 2 hafta boyunca takılır ve bir sonraki plağa geçilir. 6 haftada bir yapılan kontrollerde planda herhangi bir değişiklik yapılıp yapılmayacağı konuşulur.
İnsanların çoğu metal tellerin görünüşünden rahatsız olur. Bu yüzden gülmek veya ağızlarını rahatça açmak istemezler. Bu plaklar %90 fark edilmezler. Özel günlerde, istenildiği durumlarda çıkarılabilir. Günlük 20 saat ağızda bulunma süresi yeterlidir. Yemek yeme ve sıcak içecekler içme süreleri dışında ağızda olmalıdır. Şeffaf plakları kullanan hastaların düzenli ağız ve diş bakımlarını yapmaları çok daha kolaydır. Yapımında kullanılan yumuşak materyal sayesinde diş etlerini tahriş etmezler. Tel tedavilerine göre daha konforlu bir tedavi süreci vardır. Daha az sayıda diş hekimi kontrolüyle tedaviyi tamamlamanız mümkündür. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.